Ağrın var mı?
Yok. Buramda ağrım yok. Ama buramda vardır bir ağrı. Sen dün gece bana ne dedin? Sevdiğim kız ağzını açmay. Tek bir söz bile söylemeyi demedin mi?
Evet.
Buramda bir ağrı var deyim. Bu kafi bir söz değil midir? Bu yarayı iyileştirdin. Ama bu yara nasıl iyileşir bilmeyim.